Dostlar e, hoş geldiniz. Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Bansko Kayak Merkezi'nin e, gondola üst tesisindeyiz. Gondola alt tesisi Bansko e, şehir merkezinden buraya insanları e, bakın şöyle e, kayaklarıyla birlikte getirir. Sonra insanlar buradaki gondollardan, şuradaki acem pistinden, şuradaki gondollardan dağa çıkar. Acem pistinde eğitim görülür. Şurada acem pisti var. E, hemen arkada acem pistleri var. Eğitim görürler. Sonra da dağa, bütün dağa yayılırlar. Bu videomuzun konusu Bansko Bulgaristan'da e, kayağı öğrenmek için yetişkinler e, şurayı kullanır. Önceki çalışmamda var. E, onu yayınladım, onu izleyin. Burada öğrendi. Sonra antrenmanını yapmak için başlangıcı burada öğrendi. Antrenmanı yapmak için buraya gitti. E, ondan sonra da yukarılara çıkıp kaymaya başladılar. Tabii o diklikler değil, bu dağın arkasındaki mavi pistlerde kaymaya başladılar. Bugünkü konumuz, bu videomuzun konusu Baby Lift. Yani çocukların öğrenme lifti. O da hemen e, Bansko e, gondolanın hemen sağ tarafından şöyle döndüğünüz zaman bakın e, şu, tam da şu istikamette e, güzel bir e, sistemle çocuklarınızı burada e, getirip e, kayak öğretebilirsiniz. Bu yürüyen liftlerden yararlandırabilirsiniz dostlar. Evet, yani burada e, yukarıdaki alıştırma pistinde e, bilet istiyordu. E, ilk öğrenme pistinde istemiyordu ama burada bilet ihtiyacına e, gerek var mı çok bilmiyorum. Şimdi bakacağız. E, burada dediğim gibi e, yetişkin şeyler, çocuklar e, buradan yararlanıp eğimin çok az olduğu çok tatlı e, bir yer. Dolayısıyla bakın burada minikler ister bu taraftan ister öbür tarafından çok e, müthiş, e, pürüzsüz ve eğimin çok tatlı olduğu bir mekan, bir yer. E, evet, ücret de istemiyorlar. Bakın bantlar burada bu şekilde. E, yani dediğim gibi ilk başlangıç pistleri hemen şurada da var. Onlar yetişkinler için, bunlar çocuklar için. E, bunlara ücret yok. E, ben sevdim. Bir eğlence olsun diye e, çocuklara burada şey de yapmışlar. Bakın e, şöyle bir tünelin içinden falan geçsin, eğlensin diye bir şey yapmışlar. Bir de şurada tutunmalı e, bir T-ber var. Onu da e, yetişkinler kullanıyor. Elle tutunup yukarıya doğru kayıyorsunuz. Evet, o kadar çok acemiler için yer yapmışlar ki inanılmaz keyifli, inanılmaz Ee, fazla bolca e, buralara bu aletlerden yapıp e, bu tesislerden insanların yararlandırmasını sağlamışlar. Ben de normalde kayaklarıyla kayaklarla gitmek lazım ama ben de size burada şunu şöyle göstereyim. Burada direkt en güzel tarafı kayaklarınızı çıkarmıyorsunuz. Kayaklarınızı çıkarmadan şu üstüne binip bakın bu şekilde kayaklarınızla birlikte e, yol alıp devam edip gidip sonra hem soldan hem de sağ taraftan e, buraları kullanıp çocuğunuzu e, ya hoca eşliğinde ya da kendiniz eğitebiliyorsunuz. Bence çok güzel, çok özel olmuş. Evet, Bansko'dayız. O ef- efsane manzarası, e, mükemmel doğasıyla ve şehir merkezinden gelen e, gondollarıyla bence efsane, güzel, rüya gibi bir yer. Ben çok sevdim Erciyes'ten sonra. Hadi bakalım. E, takipte kalın, bizden ayrılmayın. Aksiyon bizde bitmiyor. Murat Anlı otuz üç Instagram adresimiz. Kanalımıza da beğenip abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın dostlar.